Canfeda, Hazreti Fatıma, Sibel Eraslan, Timaş Yayınları. O Hazreti Fatıma ki Allah Resulü'nün can parçası. Dünya üstünde ona en çok benzeyen kişidir. İlmin kapısı Hazreti Ali'nin eşi, cennetin genç efendileri Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in annesi, iyilikler denizinin incisidir. Üç günlük açlıktan sonra bile elindeki tek lokmadan feragat eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından daima ayakta karşılanandır. Ehli Beyt bir nur kandili, o ise bu nuru çevreleyen kristal fanus, fahri kainatın gözlerinin nurudur. O Fatıma'dır. Ateşten kesik, ateşe uzak demektir. Allah'ın onu ve sevenlerini cehennem ateşinden uzak tutma muradıdır. Son peygamberin soyunu devam ettiren Kevser, aynı zamanda Resulullah'a duyduğu şefkatle onun etrafında pervane gibi dönen babasının annesidir. Belhli tüccar Cüneyt Elkindi, Kuşadalı Üveysi Haşim, Necefli Hacı Hüsrev, Botanlı Ramazan, Tıkritli Bilge Ebedestegül Nine ve torunu Abbas. Dünyanın dört bir yanından yollara düşen bu kişileri buluşturan tek şey Ehl-i Beyt aşkıdır. Kerbela, Medine ve Mekke güzergahında uğradıkları her durak, geçtikleri her menzilde zamanın koridorları açılır ve Hazreti Fatıma'nın hayatından kesitlerle karşılaşırlar. Kevser'in kıyısında gezinen bir roman mı bu, yoksa bir şark hikayesi mi? Şaşıracaksınız.